Valorant'ta her haritada bazı noktalar var ki burada oynamayı öğrenmek seni otomatik olarak bir adım öne geçiriyor. Bind'de B long, rakip burayı almak ister çünkü burası kontrolsüz bırakılırsa site kolay düşer. Sen burada doğru açıyla pozisyon alırsan her round bir kill alma şansın artar. Ascent'te mid top bölgesi, neredeyse her round temas yaşanıyor. Crosshair placement'ın iyi ise bu noktadan iki v bir avantaj bile çıkarabilirsin. Haven'da C garaj girişi. Takımlar genelde bu alanı hızlı almak istiyor çünkü C siteye en hızlı sızma buradan olur. Ancak burada iyi bir molly, slow veya erken info seni öne geçirir. Haritalarda sadece nerede durduğun değil, ne zaman orada olduğun da önemlidir. Bu noktalarda pozisyon alırken round başı değil, mid round kararları daha değerlidir. Ve bu bilgileri uygularken zorlanırsan RithiaValo olarak sana detaylı analizde destek olabiliriz. Discord'dan ya da Instagram D M'den kolayca ulaşabilirsin.